Muhittin Aga. Muhittin Aga. Muhittin Aga. Aga, aga, aga. Aga, aga, aga. Düş, şeyi de düşmüş. Muhittin Aga. Geldik. Anneye bay bay. Hoşça kal anne.
Bebek gibi.
Hadi in bakalım şimdi.
Neresi başkadır?
Tam yukarısı. Evet. Bravo. Bay bay.
Bay bay baba. Bebek olacağız size. Hoşça kal babiş.
Öyle takıyor musun oraya?
Gene kuracağım anne. Gene kuracağım.
Şöyle düz tut. Kendisi insin. Tamam. Şimdi bir, iki, üç. Wow, çok uçtu.
Yandı anne.
Evet. Doldurdun mu?
Evet doldurdum anne. Başardım. Tamam var anne.
Aferin sana.
Anne.
Babaya bay bay yap.
Bay bay baba.
iki bin yirmi birin ilk denizi. Mira denize girdi.
İki bir.
Su soğuk mu Mira?
İki bir.
Mira, su soğuk mu?
İki bir. Yok. Galiba ya. O
Onu da yiyebilir. Aferin. Aferin kızıma benim ya. Kızlarıma benim.
Farklı. Aslında hepsi de çok haklı. Çok kendime göre akışım var. Olmadı hiç bakışımda. E tabi biraz da stresim var. Şansımı seveyim elim tutmazsa. Yok yok hiç geri. Ben de ötesi ileri. Sevdim mi biraz deli. Oluyorum olur o kadar. Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersen alırım. Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları. Çıkarım kağıtları, aşkımı yazacağım. Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersen alırım. Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları. Çıkarım kağıtları, aşkımı yazacağım.
Bugün ayın yirmi yedisi mi geliyor? Miray'ım.
Çek hadi. Hadi hızlı.
Çekiyorum hani.
Çektim.
Çektim. Hadi bana at Mira. At bana. Gol. Gol. Aferin sana.
Oh.
Evet, evet gidiyoruz. Gol atacağız şimdi. Evet. Evet, çalımlar yapıyor Mira. Sağlı sollu.
Hop. <laughs> Pas verdi. Yoruldun mu anneciğim? Yoruldun mu? Ne oldu anne? Yoruldun mu sen?
Yoruldun mu tatlış?
Aferin sana. Aa, çok güzelleşti bu annesi. Sen ne kadar güzel bir çocuk doğurmuşsun annesi böyle ya. Ha? Çok güzel olmuş bu kız ya.
Tamam. Önünde istemedin mi saçlarını? Tamam anneciğim.
Dur şuna ben şekil vereyim usta. Şuradan bir fırça alayım ablacığım.
Hala ben seni çok seviyorum. Arkadaşlarım, öğretmenim ben seni çok seviyorum. Herkes benim yüreğim olsun için. Sizler için bir pasta videosu çekmesini istiyorum. Ondan bunu karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bunu iyice karıştırmamız gerek.
Neler koydun içine Mira?
Yumurta, şeker, su,
Hı hı. Evet. Un.
un,
Kabartma tozu.
kabartma tozu,
Bir de vanilya.
vanilya.
Güzelce karıştırıyoruz.
Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice güzel olması için. Anneanne bize çok güzel bir pasta varmış. Ona bayıldım arkadaşlar. Ben çok sevdim onu. Hepsini yemedim. Sadece bütün hepsini yemedim. Sadece azıcığını yedim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi karda durun şöyle. Güzel bir fotoğraf çekeyim.
Hadi gel bakalım Mira. Fotoğraf çekecek anne. Gel. Gel bakalım. Cama gel anne, fotoğraf çekecek. Sonra oynamaya devam edeceğiz. Hadi gel.
Kar güzel mi Mira?
Ay. Allah Allah gidiyorduk ha.
Nereye gidiyorsun Mira?
Mira. Mira.
<laughs>
<laughs> Babasına mı yollayacak?
Daha çok güzel. Annesi de.
Gel.
Al şimdi.
Neymiş anneciğim bunlar?
Ay çiçekleri, ay çiçekleri çek.
Hadi şarkı şarkıyı söyle bakalım.
Ay çiçekleri.
Al. Mira. Al bunları Mira.
Buradan böyle döndü. Buradan da böyle döndü. Buradan da böyle döndü. Buraya aldı. Bu da aldı. Buraya kendime geldi. Bu mağara da sonra bitti.
Anam Mira da sallanıyor kendi kendine bak, aferin.
Merhaba. Babam da burada. Bu sesini öğretmiş. Öğretmeye çalışıyoruz. Ama ben gösterdim. Ben böyle açıyorum. Bu çok güzel kayıyorum. Bugün de böyle çekiyorum. Ayağımla. İşte o kadar da böyle açınca böyle açıyoruz. Falan böyle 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 açıyoruz ya. İşte arkadaşlar.
Çok güzel kayıyorsun. Tebrik ederim seni.
O yüzden de böyle çekeriz. Arkaya doğru uzatırız. Böyle açarız. Sonra da hemen böyle geri döneriz. Babanın yanına böyle gideriz. Böyle bakarız. Böyle.
Nereden öğrendin sen kaykaya binmeyi?
Çok güzel gidiyor valla. Bak bir seferde geldi buraya kadar.
Bravo sana.
Aferin sana. Hadi anneye git şimdi.
Baba, e, burada bir böcek gördüm.